Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Can Yaman'ın İtalyan hayranlarıyla yepyeni görüntülerini sizler için derledim. Can Yaman İtalya'da da, e, çok seviliyor. Hayranları günü günden artıyor. İtalyan, İtalyan hayranları Can Yaman'ı nerede görse fotoğraf çekiniyor. Can Yaman da onları kırmayarak fotoğraf çekiniyor hepsiyle. Görüntülerin hepsine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.